Ispanaklı omlet yapabilmek için gerekli olan malzemeler 5-6 yaprak ıspanak, 1 adet tatlı kırmızı biber, 3 adet yumurta, 1 dilim beyaz peynir, 4'te 1 ölçek süt, 1 tatlı kaşığı kadar margarin, tuz ve karabiber. Bunu yapmadan önce ıspanaklarımızı güzelce yıkıyoruz ve ardından uzun ince dilimler halinde doğruyoruz. Ispanaklarımızı doğradıktan sonra kırmızı biberimizi doğruyoruz. Biberlerimizi de ince ince doğradıktan sonra şimdi tavamızı ısıtıyoruz. Genişçe bir tava kullanırsak daha rahat olur. Yaklaşık olarak bir tatlı kaşığının yarısı kadar margarin kullanıyoruz. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Margarinimiz eridikten sonra ıspanakları da biberleri de ikisini beraber bir şekilde tavamıza koyuyoruz. Ve daha sonra yağı çekmeleri için güzelce karıştırıyoruz. Bu sırada biz de yumurtamızı hazırlıyoruz. Yumurtalarımızı çırpıyoruz. Daha sonra içine sütümüzü ilave ediyoruz. Tuzumuz ve karabiberimizi de ilave ediyoruz. Ve tekrar çırpıyoruz.
Bir tarafta ıspanaklarımız ve biberlerimizi kontrol ediyoruz. Ispanağın yeşillerini, yani yeşil rengini kaybetmek istemiyorum. O yüzden çok pişmemesi lazım. Canlı kalmasını istiyoruz. Şu anda güzel bir kıvamda. Yumurtamızı içerisine döküyoruz. Tavanın her yerine eşit şekilde dağılmasını istiyorum. O yüzden şu şekilde yerleştiriyorum yumurtayı. Yumurtanın pişmesini beklerken diğer tarafta peynirimizi hazırlıyoruz. Peyniri yine küçük parçalara bölüp dilerseniz rende de kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde ezebilirsiniz. Yumurtayı kontrol ediyoruz. Dilerseniz bir kapakla üzerini de kapatabilirsiniz. Yine daha hızlı pişmesini istiyorsanız. Ispanaklı omleti daha çok Çanakkale yöresinde ve özellikle Bozcaada'daki insanlar çok fazla yapıyorlar. Ama onlar içerisine bahçelerinden topladıkları değişik otları da ilave ediyorlar. Böylelikle otlu omlet adını da alabiliyor. Ispanak yedirebilmek için ıspanağı sevmeyenlere güzel bir yöntem. Yavaş yavaş istediğimiz kıvama geliyor. Arada altını kontrol etmekte fayda var. Yapışmasını istemiyoruz çünkü. Şimdi peynirlerimizi ilave ediyoruz. Dilediğiniz kadar peynir kullanabilirsiniz. Dilerseniz birkaç çeşit peynir de kullanabilirsiniz. Şimdi tavamızın altını kapatıyoruz. Bir süre kendi sıcaklığında peynirlerin erimesini ve içerisine karışmasını bekliyoruz. Ispanaklı omletimiz servise hazır. Afiyet olsun.